Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 297. hadis-i şerifine geldik. Efendimiz Aleyhisselam'ın nafile namazları evde kılmasıyla alakalı bölüm. Abdullah bin Sa'd radıyallahu anhu şöyle dedi. Kale Sa'altu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anis salati fi beyti ve salati fil mescidi. Kale kad tera ma akraba beyti minel mescidi fela en usalliye fi beyti ahabbu ileyye min en usalliye fil mescidi illa en tekuna salaten mektubeten. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme evimde kıldığım namaz mı yoksa mescitte kıldığım namaz mı daha faziletlidir diye sordum. Bana şöyle buyurdu. Evimin mescide ne kadar yakın olduğunu görüyorsun. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evi, Efendimiz Aleyhisselam evi imam odası gibi düşünün. Caminin hemen dibinde. Aleyhisselatü Vesselam bir adımını atıyor, evin içine giriyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki evimin mescide ne kadar yakın olduğunu görüyorsun. Böyle olduğu halde farz namaz dışındaki nafile namazları evimde kılmayı mescitte kılmaya tercih ederim buyuruyor Aleyhisselam. Bu hadisi İbn-i Mace de aynı zamanda rivayet ediyor. Ashab-ı kiramdan Abdullah İbni Sa'd Efendimiz Aleyhisselam'a nafile namazı evde kılmak mı daha sevaptır yoksa mescitte kılmak mı diye sormuş. Efendimiz Aleyhisselam da ona kendisinin nafile namazlarını Mescid-i Nebevi'ye bitişik olduğu halde evinde kıldığını söyledi. Çünkü insan düşünebilir, Mescid-i Nebevi'de namaz kıldım daha faziletli, daha çok sevap. Ama Efendimiz Aleyhisselam evde kıldığının daha sevaplı olduğunu beyan ediyorlar. Ama farz namazların mutlaka camide cemaatle birlikte kılınması gerektiğini ifade etmiştir. Bir teravih namazından sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ashabına hitaben şöyle buyurdu. Kad araftu lezî ra'aytu min sani'ikum fasallu eyyuhen nas fi buyutikum fe inne afdale salati salatul mer'i fi beytihi illel mektube. Yaptığınızı gördüm demiş Aleyhisselam. Şu ibadetinizi beğendim. Ey insanlar, siz yine de bu nafile namazı evlerinize kılınız. Çünkü insanın cemaatle kılması gereken farz namazlar dışındaki ibadetlerin en faziletlisi evinde kıldığı namazdır buyuruyor Aleyhisselam. Bu da Buhari'de geçen bir rivayet. Niçin evde kılınmalı? Yani bu soru sorulabilir. Efendimiz Aleyhisselam niye teşvik etti?
İki sebepten dolayı evde kılınan nafile namaz, mescitte nafile namazdan daha sevaptır. Birisi, camide nafile namazı eda eden kimse bunu eda ederken riya karışabilir, gösteriş olabilir. Birincisi bu. İkincisi de kişi Efendimiz Aleyhisselam evde kıldığı namazın nur olduğunu, kendisi için aydınlık olduğunu, ışık olduğunu, bir de ev ahalisine de aynı zamanda örnek oluyor. Onlara da bu ibadeti göstermiş oluyor. Onlara da bir nevi teşvik oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Emma salatul raculi fi beytihi fenurun fenevviru buyutakum. İnsanın kendi evinde namaz kılması bir nurdur. Öyleyse siz de evlerinizi nurlandırın buyuruyor aleyhisselam. Yine Efendimiz Aleyhisselam'a göre evde namaz kılmamak orayı adeta kabristana çevirmek olur. İçinde namaz kılmayan ve Kur'an okumayan bir evde yaşayanların ölülerden farkı olmaz. İşte bunun içindir ki Allah'ın sevgili elçisi bir hadis-i şerifte bu durumu şöyle dile getirmiş. İc'alu fî buyutikum min salatikum ve la tettehizuha kubura. Namazınızın bir kısmını mutlaka evinizde kılın. Evlerinizi sakın kabirlere çevirmeyiniz buyuruyor aleyhisselam. Bu da Buhari'de, Müslim'de geçen rivayet. Bir önceki hadisi de İbn-i Mace'de rivayet ediliyor. Bir evde namaz kılıp Kur'an okunması hem o ev için hem de orada yaşayanlar için berekettir. İçinde namaz kılınan, Kur'an okunan eve melekler iner, şeytan ise böyle evlerden kaçar. Farz namazlar mutlaka camide diğer Müslümanlarla birlikte cemaat halinde kılınmalı. Çünkü namazı camide cemaatle kılmak o şehrin bir İslam şehri olduğunu, o belde sakinlerinin de Müslüman olduğunu dünya aleme ilan anlamına gelir. Diğer bir söyleyişle camide cemaatle kıldığımız namaz aynı zamanda İslam şairinden, İslam'ın sembollerinden sayılıyor. Bununla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabiinet ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.